Merhaba arkadaşlar. Kendi şeridimde gidiyorum gördüğünüz gibi. Kasis görüyorum. Kasis görünce yavaşlıyorum. Bir de ne olsun, yanımdan geçen bir dallama. Bakın kadınla göz göze geliyorum. Kadın anlıyor yani adamın yanlış bir şey yaptığını. Ondan sonra adama arkadan el kol hareketi yapıyorum. Ne yapıyorsun sen diye. Motor daha yeni aldığım için rodaj bakımını falan yaptırmadım. Daha yeni yaptıracağım. 500 kilometre yeni oldu. Hafif basıyorum. Buradan yanından geçerken ona hafif sesleniyorum. Duymuyor, bakmıyor yani. Adam zaten biraz yaşı var belli. Beni de dikkat etmemiş, görmemiştir yani, dikkat etmemiştir. O derece kör. Ondan sonra ışıklara gelince durunca adamın yanına yaklaşıyorum. Diyorum ki birader yani sen ne yapıyorsun diyorum ya. Kör müsün, görmüyor musun? Şeridimden gidiyorsun. O diyor ısrarla şeridimden gittiğini söylüyor. Hayır diyorum, dibimden geçtin, şeridini kullanmadın diyor. Hala eliyle gösteriyor, bak şeridimden geçiyor. Ben burada aval konuşuyorum, orada aval aval bana bakıyor. Aynaya bakmıyor musun diyorum. Ayna ne alakaysa yani orada o şeyde. Hala aval aval bana bakıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra araba kullanmadım, gözlük taktım falan filan saydırdım adama. Sonra çekip gittim yani. Böyle dallamalar çıkıyor yani.